Merhaba arkadaşlar, ben Sultan. Bazen insanın hayatı kendi planlarından bağımsız bir yöne sürüklenir. Ben de o sürüklenenlerden biriyim. Bu hikayeyi size bir ders olsun diye değil, içimde taşıdığım yükü biraz hafifletmek için anlatıyorum. Çünkü bazı anılar vardır. Anlatmadıkça büyür, insanın içinde yankılanır. Eşimden ayrıldığımda hiçbir şeyim yoktu. Birkaç parça eşyam, bir de bir türlü dinmeyen iç kırıklığım. Kadın sığınma evine yerleştirdiler beni. Orada insanlar birbirine benzer hikayeler anlatırdı. Ama herkesin acısı kendine göre büyüktü. Günler geçti, kalma sürem doldu. Çıkmam gerekiyordu ama nereye gideceğimi bilmiyordum. Bir akşam telefonumun ekranında bir ilan gördüm. Yatılı ev yardımcısı aranıyor. Temizlik, yemek ve ev düzeniyle ilgilenecek kişi. İlanda bir çiftlikten bahsediliyordu. Açıkçası başka seçeneğim yoktu. Ertesi sabah aradım. Telefondaki ses net, tok ve ölçülüydü. "Görüşmeye gelin, yüz yüze konuşalım," dedi adam. Adı Nevzat Bey'di. O sabah yolculuğa çıktım. Şehrin gürültüsünden uzaklaştıkça içim ferahladı. Yol kıvrıldıkça çevremde yeşil alanlar artıyordu. Çiftliğe vardığımda karşıma çıkan manzara beni büyüledi. Taş duvarlı bir ev, önünde sardunyalar, uzakta tarlalar. Kapıyı Nevzat Bey açtı. Üzerinde sade ama şık bir gömlek vardı. Gözleri insanın içine işleyen bir ciddiyet taşıyordu. Beni içeri davet etti. Oturduk. "Çocukların var mı?" diye sordu ilk olarak. "Yok" dedim. "Evli misin?" "Hayır, boşandım" dedim. Başımı kaldırdım. Gözlerimizi kaçırmadan baktık bir süre. Soruları işten çok beni anlamaya yönelikti ama o an anlam veremedim. "İstersen hemen kalmaya başlayabilirsin" dedi. Anahtarı uzattı, "Yukarıda küçük bir oda var. Artık burası senin evin" dedi. O gün içimden bir minnettarlık geçti. Çünkü ilk defa birinin beni olduğu gibi kabul ettiğini hissettim. İlk günler yoğun geçti. Evi süpür, yemek yap, çamaşır as derken zaman çabucak akıyordu. Nevzat Bey genelde dışarıda olurdu ama eve her geldiğinde bakışları üzerimde geziniyordu. Bazen "Yoruluyorsun değil mi Sultan?" derdi. Ben de "Yorgunluk iyidir, düşünmemi engelliyor" derdim. O cümleleri duyar duymaz bana öyle bir bakardı ki, sanki kelimelerimle değil, kalbimle konuşmuşum gibi hissederdim.
Zaman geçti. Artık birbirimize alışmıştık. Birlikte çay içiyor, çiftlikteki hayvanlardan konuşuyorduk. Bir gün bahçede otururken bana, "Sultan, bazen insanın hayatına hiç beklemediği anda biri dokunur. Sen geldikten sonra bu evin sessizliği değişti" dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Gözlerimi çiçeklere çevirdim ama kalbim onun sesine dönmüştü. Bir akşamüstü yağmur başlamıştı. Elektrikler kesilince mutfakta mum yaktım. O da geldi, korktun mu diye sordu. Yok dedim, sadece sessizlik biraz fazla geldi diye ekledim. O an göz göze kaldık. Zaman sanki nefesini tuttu. Dışarıda yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. İçeride ise sadece kalp atışlarımız duyuluyordu. Nevzat Bey'in bana doğru bir adım atmasıyla aramızdaki hava değişti. Sanki uzun süredir susturulan kelimeler birden can buldu. Duvarlar bile nefes almaya başladı. Yağmurun sesi kalbimin ritmine karışıyordu. O an zamanın ipi kopmuştu. Ne geçmiş vardı ne gelecek. Sadece o anın sessizliği, o sessizliğin içinde iki kalbin birbirine usulca dokunan yankısı vardı. Bir anlık bakış, yılların birikmiş yalnızlığını çözdü sanki. Gözlerindeki sıcaklık yüreğime yürüyen bir ateş gibiydi ama yakmıyordu. Aksine üşümüş bir yanımı ısıtıyordu. O an kelimeler geride kaldı. Ne söylenecek bir cümle vardı, ne de söylenmeye gerek duyulan bir söz. Sessizlik bile anlam taşır bazen. O geceki sessizlik işte tam öyleydi. Mum ışığı titredikçe gölgeler duvarda birbirine karışıyordu. O ışığın altında içimde yıllardır unuttuğum bir güven duygusu filizlendi. Sanki dışarıda yağan yağmur, içerideki fırtınayı yatıştırmak için var olmuştu. Sabah olduğunda güneş perdelerin arasından içeri süzülüyordu. Ben kahvaltı masasını hazırlarken elim titriyordu. Sultan dün gece bazen insan bir anı yaşar ve o an ömür boyu unutulmaz dedi. Gözlerim doldu ama gülümsemeye çalıştım. Sadece unutulmaz anlar genelde susarak yaşanır dedim. Ve sessizce tabağa bir dilim ekmek koydum. Çiftlikteki günler uzadıkça aramızdaki bağ da sessizce kök saldı. O, iş bahanesiyle yanıma daha sık uğrar oldu. Bir gün bahçede çamaşır asarken, "Sultan, sen geldiğinden beri bu evin havası değişti" dedi. O an kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Gözlerimi kaçırdım ama içimden bir ses bu hikayenin artık dönüşü olmadığını söylüyordu.
Zamanla o anı tekrar hatırladıkça içimde buruk bir huzur kaldı. Belki yanlıştı, belki doğru. Ama insan bazen aklıyla değil, kalbiyle yaşar. Nevzat Bey'le yaşadığım şey, kimsesizliğin, yorgunluğun ve özlemin birbirine karıştığı bir sessizlik gibiydi. Kimi anlar anlatılmaz, sadece hissedilir. Bugün dönüp baktığımda o çiftlikte geçirdiğim günler beni bambaşka biri yaptı. Artık daha güçlü, daha farkında bir kadınım. Kimi geceler rüzgarın sesini duyduğumda o anın yankısı hala kulağımda. Sessiz ama unutulmaz bir an olarak kaldı içimde. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her hikayede bir parça hayat, bir parça itiraf saklı. Belki siz de kendi hikayenizi burada buldunuz. Belki de hiç yaşamadığınız bir duyguyu bizimle hissettiniz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, hikayeyi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de düşüncelerinizi okumayı çok isterim. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, biz hep buradayız. Deryanızla kalın.
Bir dokunuş, bir bakış yeter. Kayıp bir zaman öyle geçer. Gözlerin kalbim atar. Sana dair her şey yürekte saklı. Gece bizim hissederiz. Sonsuz rüya birlikteyiz.